Altı yaşımdayken bir gün balta girmemiş ormanlardan bahseden Yaşanmış Öyküler adlı bir kitapta muhteşem bir resim gördüm. Resimde vahşi bir hayvanı yutmak üzere olan bir boğa yılanı vardı. Resmin bir kopyasını aşağıya çizdim. Kitapta şunlar yazıyordu. Boğa yılanları avlarını hiç çiğnemeden bütün olarak yutarlar. Daha sonra oldukları yerden hiç kımıldamazlar ve sindirimleri için gerekli olan altı ay boyunca uyurlar. Büyükler bu sefer de bana boğa yılanın içiyle veya dışıyla uğraşmayı bir yana bırakıp coğrafya, aritmetik ve dil bilgisi ilgilenmemi öğütlediler. İşte henüz altı yaşındayken ileride belki de çok iyi bir ressam olma fırsatını böylece kaçırmış oldum. Bir ve iki numaralı resimlerde uğraştığım başarısızlık cesaretimi kırmıştı. Büyükler zaten bir şeyi kendi başlarına hiç anlayamazlar. Onlara daima açıklama yapma mecburiyetinde olmak da çocuklar için oldukça can sıkıcı. Bu yüzden kendime bir başka meslek seçmek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın her yerine uçtum. Aslında coğrafyayı bilmek işime yaradı. Bulunduğum yerin Çin mi yoksa Arizona mı olduğunu hemen anlayabiliyorum. Geceleri yolunu şaşırdığında bu tarz bilgiler insana yardımcı oluyor. Hayatım boyunca birçok önemli insanla ilişki kurdum. Büyüklerle uzun süre birlikte yaşadım. Onları çok yakından tanıdım. Fakat yine de onlar hakkında kanaatim pek değişmedi. Ara sıra biraz daha zeki gibi görünen bir büyüğe rastladığımda daima yanında taşıdığım bir numaralı resmiyle onu imtihan ediyordum. Gerçekten zeki olup olmadığını anlamak istiyordum. Fakat ne yazık ki o da diğerleriyle aynı cevap veriyordu. Bu bir şapka. Ben de onlara ne boğa yılanından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz ediyordum. Onların düzeyine inmeye çalışıyordum. Bridge'den, golften, politikadan, kravattan bahsediyordum. O zaman bu büyük insanın böylesine aklı başında birinin tanıdığı için keyfi yerine geliyordu. Bölüm iki. Böylece uzun bir süre dertleşebileceğim tek bir dostum bile olmadan yalnız başıma yaşadım. Ta ki bundan altı ay önce Sahra Çölü üzerinde uçağımla kaza geçirene dek. Uçağın motorunda bir parça kırılmıştı. Yanımda değil, bir makine ustası, bir yolcu bile yoktu. Bu yüzden çok zor olan bir tamir işini kendim yapmaya başladım. Bu benim için ölüm kalım meselesiydi. Çünkü yanımda bana ancak sekiz gün yetecek kadar suyum vardı. İlk gece en yakın yerleşim yerinde binlerce mil uzaklıktaki bu kumların üstünde uyudum. Okyanusun ortasında kazaya uğradığım tek başına kalan bir denizciden bile daha yalnızdım. Güneş doğarken başucumda ince sesli birinin sesini duyunca ne kadar şaşırdığımı tahmin edemezsiniz herhalde. Ses şöyle geliyordu.
Lütfen bana bir koyun resmi çiz. Ne? Diye karşılık verdim. Bana bir koyun resmi çiz diye tekrarladı. Birden doğruldum. O anda beynimden vurulmuşa döndüm. Gözlerimi iyice ovuşturdum ve dikkatle etrafıma baktım. Karşımda bana ciddi ciddi bakan çok tuhaf, küçük bir insan gördüm. Onun sonradan yapmayı başardığım portresine bakın. Portre aslı kadar çekici olmadı elbette. Fakat bu benim suçum değil. Büyükler henüz altı yaşındayken benim resim yapma konusundaki hevesimi kırınca boğa yılanın içten ve dıştan görünüşleri dışında bir şey çizmeyi öğrenmemiştim. Gözlerim fal taşı gibi açılmış, karşımda duran kişiye bakıyordum. Hatırlarsanız en yakın yerleşim yerinden binlerce mil uzaklıkta olduğumu söylemiştim. Ne var ki bu küçük adam ne çölde başıboş gezen birine ne de açlıktan, yorgunluktan, susuzluktan ve korkudan tükenmişe benziyordu. Çölün ortasında insanlardan bin mil uzakta kaybolmuş bir çocuk gibi de durmuyordu. Sonunda kendimi toparlayabileceğimi de ona söyledim. İyi ama sen buralarda ne arıyorsun? O zaman sanki çok önemli bir şey söylüyormuş gibi yavaşça aynı sözleri tekrarladı. Lütfen bana bir koyun resmi çiz. İnsan akıl sırrı erdiremediği bir şeye maruz kalırsa ona karşı koymayı pek göze alamaz. Her ne kadar saçma görünse de en yakın yerleşim yerlerinden binlerce mil uzaklıkta hem de ölüm tehlikesiyle karşı karşıya olmama rağmen cebimden bir kağıtla dolma kalem çıkardım. Fakat o anda şimdiye kadar hep coğrafya, tarih, aritmetik ve dil bilgisiyle uğraştığımı hatırladım. Küçük adama tabi biraz da üzülerek resim çizmeyi bilmediğimi söyledim. Bana şöyle karşılık verdi. Zararı yok. Bir koyun resmi çiziverin bana. Ne var ki daha önce hiç koyun resmi çizmemiştim. Bu yüzden ona o güne kadar çizebildiğim iki resimden birini yaptım. Bu resim boğa yılanının dıştan görünüşüydü. Resmi küçük adama gösterince bana söyledikleri karşısında şaşkına döndüm. Hayır, hayır. Ben fil yutmuş bir boğa yılanı resmi istemiyorum. Boğa yılanı çok tehlikeli bir hayvandır. Fil ise çok yer kaplar. Benim yaşadığım yerde her şey çok küçüktür. Benim ihtiyacım olan şey bir koyun. Koyun çiz bana. Bunun üzerine bir koyun çizdim. Dikkatle baktı ve sonra şöyle dedi. Olmadı. Bir koyun şimdiden hasta gibi. Başka bir tane çiz. Bir tane daha çizdim. Dostum nazikçe gülümsedi ve anlayışlı bir şekilde şunları söyledi. Senin de gördüğün gibi bu bir koyun değil, bir koç. Boynuzları var. Bir koyun resmi daha çizdim.
Ama onu da ötekiler gibi beğenmedi. Bu koyun da çok yaşlı. Uzun süre yaşayacak bir koyun istiyorum ben dedi. Artık sabrım kalmamıştı. Bir an önce motoru sökmem gerektiği için aceleyle şu gördüğünüz resmi çizdirdim. Resmi uzatırken al sana bir sandık. İstediğin koyun bunun içinde. Küçük yargıcının yüzünde sevinçten parladığı görünce çok şaşırdım. İşte dedi, tam istediğim gibi oldu. Bu koyundan çok fazla ot yer mi sence? Neden sordun? Çünkü benim yaşadığım yerde her şey çok küçük. Benim çizdiğim koyun da çok küçük. Onun için her zaman biraz ot bulunur. Eğilip resme baktı. Küçük dedimse bak. Uykuya dalmış. İşte Küçük Prens'le böyle tanışmış oldum. Bölüm üç. Küçük Prens'in nereden geldiğini öğrenmem uzun zaman aldı. Kendisi bana pek çok soru soruyor ama benim sorularımı duymazlıktan geliyordu. Ancak bölük pörçük gelişigüzel söylediği sözleri bir araya getirerek anlamaya başladım her şeyi. Uçağımı ilk kez gördüğümde şaşkınlıkla "Bu şey de neyin nesi?" diye sordum. Bu bir uçak dedim. Benim uçağım. Havada uçabileceğimi ona açıklarken çok gururlandım. Fakat bu onu duyunca "Ne?" diye haykırdı. Yoksa sen gökten mi düştün? Evet dedim alçak gönüllülükle. Çok tuhaf bir şey dedi. Küçük Prens ve tatlı bir kahkaha attı. Bu beni çok öfkelendirmişti. Açıkça başıma gelen felaketlerin önemsenmesini istedim. Sonra şunları ekledi. Demek sen de gökyüzünden geldin. Hangi gezegendensin? O anda onun burada olmasının çözümlenme gizem yavaş yavaş yok olmaya başladı. Hemen sordum. Demek sen bir başka gezegenden geliyorsun, öyle mi? Nedense bana cevap vermedi. Uçağımdan gözlerini ayırmadan başını salladı. Zaten bununla fazla uzaktan gelmiş olamazsın dedi. Ardından derin düşüncelere daldı. Daha, daha sonra cebimden çizdiğim koyun resmini çıkartıp hazinesini seyretmeye koyuldu. Şu başka gezegenler konusunda yarım yamalak sözlerin beni ne kadar meraklandığını bir düşünün. Dolayısıyla bu konuda daha fazla şey öğrenmek için büyük çaba harcadım. Sen nereden geliyorsun küçük dostum? Yaşadığın yer neresi? Koyunu nereye götürmek istiyorsun? Biraz düşündükten sonra şunları söyledi. Bana bu sandığı vermen çok iyi oldu. Koyunum geceleri onun içinde uyuyabiliyor. Elbette. Eğer uslu olursan sana onu gündüzleri bağlaman için bir ip, bir de kazık veririm. Ne var ki bu teklifim küçük prensi şaşırtmışa benziyordu. Onu bağlamak mı? Ne garip bir fikir bu, dedi. İyi de bağlamazsan başını alır gider ve kaybolur. Küçük dostum bir kahkaha attı. İyi ama nereye gidebilir ki? Nereye olursa, karşısına çıkan herhangi bir yere. Küçük prens hemen ciddi bir tavır takınarak zararı yok dedi. Benim yaşadığım yerde her şey öyle küçük ki. Ardından sanırım biraz hüzünlenerek şunları ekledi. İnsan istese bile fazla uzağa gidemez.
Bölüm dört. Böylece çok önemli bir şey daha öğrenmiş oldum. Demek Küçük Prens'in geldiği gezegen ancak bir ev büyüklüğündeydi. Bu beni fazla şaşırtmamıştı. Çünkü Dünya, Jüpiter, Mars, Venüs gibi adlarla belli büyük gezegenlerin dışında teleskopla bile zar zor görülebilen yüzlerce küçük gezegen daha olduğunu biliyordum. Bir gökbilimci bunlardan birini keşfedince ona bir ad vermek yerine bir numara verir. Asteroid üç yüz yirmi beş der örneğin. Küçük Prens'in geldiği gezegen bence asteroid B altı yüz on iki idi. Böyle düşünmemin haklı bir sebebi vardı. Bu küçük gezegen yalnızca bir kez bin dokuz yüz on dokuz yılında bir Türk, Türk bilimci tarafından teleskopla görülmüştü. Bu gökbilimci buluşunu o zamanlar Uluslararası Astronomi Kongresi'nde harika bir sunumla açıklamıştı. Fakat fes ve şalvar giyiyor diye kimse onun söylediklerine değer vermemişti. Büyükler böyledir işte. Neyse ki sonraları asteroid B altı yüz on ikinin itibarını kurtarmak için bir Türk önderi bir yasa koydu. Artık halkı Avrupalılar gibi giyinecek, yasaya uymayanlar ölümle cezalandırılacaktı. Aynı gökbilimci bin dokuz yüz yirmi yılında asteroid B altı yüz on iki etkileyici ve şık elbiselerle giyinmiş olarak tanıttı. Bu kez herkes onu dikkatle dinledi ve görüşlerini kabul etti. Eğer size asteroid B altı yüz on iki konusunda ayrıntılı bilgi verebiliyor ve onun numaralarını söyleyebiliyorsam bu büyüklerin sayesindedir. Büyükler rakamları çok severler. Onlara yeni bir dostumuzdan söz ettiğimizde size onun hakkında hiçbir zaman önemli şeyler hakkında sorular sormazlar. Hiçbir zaman sesinin tonu nasıldır, hangi oyunlardan hoşlanır, kelebek koleksiyonu yapar mı demezler. Bunun yerine hep kaç yaşında, kaç erkek kardeşi var, kaç kilodur, kaç para kazanıyor gibi sorular sorarlar. Sadece bu soruların cevabını alınca onu tanıyacakları sanırlar. Büyüklere pencerelerden sardunyalar, damında güvercinler olan, pembe tuğlalardan örülmüş güzel bir ev gördüm derseniz sizin nasıl bir evden bahsettiğini kafalarına canlandıramazlar. Fakat onlara yüz bin franklık değerinde bir ev gördüm deseniz o zaman ne güzelmiş ev diye haykırırlar. O halde onlara Küçük Prens'in var olduğunun kanıtı olan sevimli olması, gülmesi ve bir koyun istemesidir. İnsan bir koyun isterse bu onun var olduğunun kanıtıdır deseniz neye yarar? Büyükler omuz silkip sizi hafife alırlar. Fakat onlara Küçük Prens geldiği gezegen asteroid B altı yüz on ikidir deseniz o zaman size inanırlar ve başka soru sorarlar, sizi rahatsız etmezler. Büyükler böyledir işte. Onları kızdırmamak gerekir. Çocuklar büyüklere karşı her zaman anlayışlı olmak zorundadır. Oysa yaşamın ne olduğunu Anlayan bizler rakamlara fazla önem vermeyiz. Aslında bu hikayeye bir peri masalı başlar gibi başlamak isterdim. Şöyle demek isterdim. Evvel zaman içinde kendisinden biraz büyükçe bir gezegende yaşayan ve bir dost arayan bir küçük prens varmış. Eminim ki bu hayatın ne olduğunu anlayanlar için hikayeme daha gerçekçi bir hava kazandıracaktı. Çünkü kitabımın hafife alınmasını istemem. Hatıralarımı kaleme alırken çok üzüldüğüm anlar oldu. Dostum koyunuyla birlikte gideli tam altı yıl oldu. Burada onu anlatmaya çalışmamın sebebi onu her zaman hatırlamak isteyişimdir. İnsanın bir dostu unutması çok acı bir şey. Hem herkes dost edinemez. Eğer onu unutursam rakamlardan başka bir şey ilgilenmeyen büyükler gibi olup çıkarım. Bu yüzden kendime bir kutu boyayla bir de kalem aldım. Benim yaşımda birinin yeniden resim yapmaya başlaması ve bunu başarması zordur. Hele benim gibi altı yaşındayken bir boğa yılanının içten ve dıştan görünüşünü çizmekten başka bir denemesi yoksa. Elimden geldiğince asırlarına benzeyen resimler yapmaya çalıştığım elbette. Fakat başarabileceğimi kesin gözüyle bakmıyorum. Yaptığım resimlerin bazıları iyi oluyor, bazıları ise aslında hiç benzemiyor. Küçük prens çizerken de boynunu tam olarak tutturamıyorum. Bazı resimlerde küçük, bazılarında büyük oluyor. Giysisinin rengi koyusuna bazen tereddüde düşüyorum. O zaman göz kararı bir şey boyuyorum. Bir iyi, bir kötü derken idare etmeye çalışıyorum. Çok önemli bazı ayrıntılarda hata yapabilirim. Ama bu benim suçum değil. Dostum bana hiçbir şey açıklamıyordu. Belki de beni kendisi gibi zannediyordu. Oysa ben ne yazık ki koyunları sandıklarımın içinde görebilecek güçte değilim. Galiba biraz yetişkinlere benziyorum. Artık yaşlanıyorum ne de olsa.
Gelmiyor. Karşıya da verelim bir dilim.
Bölüm beş. Her geçen gün Küçük Prens'in gezegeni, oradan ayrılışı ve yolculuğu konusunda yeni bir şeyler öğreniyordum. Bu bilgiler konuşmamızın esnasında aklındaki dile getirirse ortaya çıkıyordu yavaş yavaş. Baobab ağaçlarının başına gelenleri de üçüncü gün bu şekilde öğrenmiş oldum. Bunun için bir kez daha koyuna teşekkür etmeliyim. Çünkü Küçük Prens ansızın büyük bir kuşkuya kapılmış gibi beni sorguya çekmeye başlamıştı. Koyunlar gerçekten de çalılar yerler değil mi? Evet öyle. Ya çok sevindim. Koyunların çalıları yemelerinin Küçük Prens için neden bu kadar sevindirici olduğunu anlamadım. Ardından Küçük Prens şöyle sordu. Öyleyse baobab da yerler değil mi? O zaman ona baobab ağaçlarının çalılara benzemediğini, aksine kale gibi kocaman olduklarını, yanında bir fil sürüsü götürse bu sürünün tek bir baobab ağacını bile yiyip bitiremeyeceğini açıkladım. Fil sürüsü düşüncesi Küçük Prens'i güldürdü. Filleri oraya götürseydim onları üst üste koymam gerekirdi dedi. Sonra akıllıca bir açıklama yaptı. Fakat baobaplar da büyümeden önce küçüktürler. Doğru ama koyunun küçük baobab ağaçlarını yemesini neden istiyorsun ki diye sordum. Bana, ah hadi ama dedi. Zaten açıkça belli olan bir şeyi belirtmeyi gereksiz görecek. Benimse bu sorunun üstesinden tek başıma gelebilmem için büyük bir zihinsel çaba göstermem gerekiyordu. Sonunda öğrendiğim kadarıyla bütün gezegenlerde olduğu gibi Küçük Prens'in gezegenlerinde de yararlı ve zararlı otlar bulunurdu. Neticede iyi tohumların iyi otları, kötü tohumların da kötü otları olacaktı. Fakat tohumlar gözle görülmezler. Toprağın derinlerinde uyurlar. İçlerinden biri uyanmayı akıl eder, o zaman gerilir, utanarak güneşe doğru sevimli bir filiz uzatır. Bu bir turp veya bir gül fidan filizi ise onu dilediğinde büyümesi için serbest bırakmak gerekir. Ancak bu zararlı bir bitki ise mümkün olan en kısa zamanda, hatta ne olduğu anlaşılır anlaşılmaz onu söküp atmak lazım. Küçük Prens'in gezegeninde de korkunç tohumlar bulunurmuş. Baobab tohumları, gezegenlerin toprağı bu tohumlarla doluymuş. Bir baobab zamanında fark edilmezse bir daha ondan asla ama asla kurtuluş olmuyormuş. Bütün gezegeni kaplamış, kökleriyle toprağı oyar, hele bir de gezegen çok küçükse ve baobab sayıları da fazlaysa gezegeni topraklara ayırabilirlermiş. Küçük Prens daha sonra şöyle dedi bana. Bu düzenli olarak yapılması gereken bir şey. Sabahları kendi bakımınızı yaptıktan